Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda Oktay abi, Ali arkadaşım ve uzun zaman sonra, yani uzun demeyeyim 6-7 gün sonra Musa abi yanımızda. Umarım güzel bir maç olur. Win almaya çalışacağız ve inşallah alırız ve bu tarz videoların devamının gelmesi isterseniz de videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz ve tabii ki de bildirim açarsanız da çok güzel olur. Bayıldı. Sen mi bayıldın? Ben bayıldım. Tamam. Girelim mi abi?
Molotofladım. Girme.
Şurada abi bence. Aa, üst kat.
Allah Allah.
Üst katta biri var.
Bak sen.
Sanki. Helal.
Vehicle.
Araba var.
Aracı almaya gidiyorum ben.
Tamam, ben de yanındayım.
Nasıl yani?
Sadece bir sıkıntı.
Bende iki tane yakıt var. Birini alın şu yakıtını.
Bomba.
Olmayana vereceğim yakıtı.
At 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 at.
Alayım abi.
Bende bir 150 tane 556 var.
İkisini de saldım buraya, siz basarsınız.
İstiyorsanız vereyim. Arkadaşlar 150 tane 556 var.
Ben alırım abi.
556 alırım ya.
Ha, tamam sen al abi.
Yarı yarıya alalım.
Yok yok, bende şu an şey yok.
Yo yo, yarı yarıya alalım gel.
Hayır ondan değil. Bende şu an şey yok. 556'lık şey yok. Sadece şey yapıyorum şu an, depoluyorum. Sen al. Ya da dur aldım.
Bak oğlum var da burada, gel al. Ey var var.
Fatih onu da sen
何？お前はもう死んでいる。
Şimdi sen nane yemedin mi?
al.
Bir 5 tane var burada. Orada. Sen var ya sen. Dur binemedim, ben almadım. Tamam go.
Yapacağız.
Abi dürbününüz var mı hiç?
Olabilir burada.
3x 4x. Abi araç var. Gelmiş biri buraya.
Vallahi ben M24'ü bile
Tepede araç var.
Aynen, solda araç var.
kullanıyorum, sen düşün.
Adam var bence orada, dikkat edin ha. Abi şurada şurada şeyin arkasına.
Var var şurada.
Okay.
Ay.
Abi tekmiş, gerizekalı ne olur.
Temiz.
Onda bir şey var. Onun silahını ben alacağım.
M4 var onda.
Ay alırım alırım alırım.
Bak
Alırım.
Bakayım. Bekle bekle bekle.
abi bir duracak mı?
Abi <laughs> dur be dur. Allah'ım yetişiyor.
Bu arabayı hangi dengesi kullanıyor?
Aa! <laughs>
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bir
Bir yerden bir
Benim babam.
dakika, ses mi aldım?
aynen bir yerden sıktı. Botu ben vurabilir miyim?
Fatih al onu.
Görürsem vuracağım.
Estağfurullah kardeşim. Estağfurullah.
Aa.
M7'si var adamın.
Şöyle.
Ben alayım mı?
Tamam ben tutamam, aldım çıkıyorum ben. Şu an nerede olabilirler abi? School tarafı var kesin.
Vallahi Toki kesin dolu da şuralara bakalım.
Aynen. Tamam.
Buralarda çok kalacaklarını sanmıyorum.
Nerede olabilirler bilmiyorum Fatih ama nereye gideceklerini biliyorum. Lobiye.
<laughs> Ha, ay.
Okey'e gitmeyi de hiç sevmiyorum.
Çok iyi. Ben de artık nedense. Kastı abi. Ben de mi öyle oldu sadece?
Kastı kastı kastı.
Bende de kas.
Kalktı kalktı.
Çaktı kalktı. <laughs>
İbneler ne kadar sapıksınız ya.
Oo, Firavun burada.
Dur abi.
Gidek mi? Kaçak ne olur kaçalım.
<laughs> Kaçmak mı bize yakışır mı? Ben de şu eve yakışır.
Yakışmaz mı be?
Benim olduğum evde ses mi var?
Yakışır yakışır. Helal.
Helal. Helal.
Kalktı kalktı kalktı.
<laughs> Abi şu evde adam var herhalde.
Marked a location.
Diğer adamlar önümüzde bak. Diğer adamlar önümüzde.
Watch out!
Firavun önünde. Sıkmam ki. Duruyor orada, sıkmam ama.
Nerede oğlum?
Göster bize.
Şu evin arkasına geçti.
Watch out!
Arkasını kurtaracak.
Bomba dene.
Burayı.
Tamam. Dene.
Aa, YouTuber vurdu.
Abi soldan gidiyorum. Sağdan da olursun. Sol diyorum. Yukarıda ev üstü. Giriyorum, Musa abi arkana geldi. Ha, değilmiş. O bomba.
Firavun'u vurdum.
Bitti mi? Burada ses yok değil mi başka? Tamam, helal. Abi şuraya
Firavun'u vurdum.
Marked a location.
drop düştü.
Vurdum vallahi vurdum bak yeter yok.
Kim aldıydım ama almamışım demek ki.
Bastım ben. Bak Musa bastım.
Kasıyor abi.
Benzin bastım Musa.
Kasıyor. Kasıyor. Çok kasıyor.
Musa ben benzin bastım.
Çok kasıyor. Araç var.
Sıkıyorum. Sık.
Araç sizde. Arada kalabiliriz. Burada saldım. Burada saldım. Bunlar bizim abi. Çıkın bu alın bunları. Çık lan şuradan.
Başkası bayıltmış onu. Başkası bayıltmış onu.
Go gidelim gidelim.
Adamlar var zaten ya.
Ben sağlı gidiyorum.
Açılmasaydınız iyiydi.
Ali benim ama.
Abi MK var, alacak var mı, alayım mı?
Al al al.
Sorman ayıp.
Sola attım. Sağa attım bir de. Araç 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 araç. Araç hareket etti abi.
Nereye araç?
Bence bunlar.
Musa abi senin tarafa doğru geliyorum.
Nereye geldi oğlum araç?
Araç hareket etti. Ben mi yanlış duydum sesi?
Bak orada çocuk ya, biliyorum.
Abi önüne dikkat et. Önümden ses aldım.
Oynasanıza benimle be. Benimle oynayabilir misiniz?
Geldim geldim, arkandayım.
Gel.
Abi önümüzde. Var mı? Var, var daha vurdum.
Kral ya. Adam ya, adam geldi işte.
Go go go.
Wow.
Abi
Abi
Araç araç.
arkamızda araç. Lan lan lan.
bitti mi? Bitti.
Uuu.
Oy. Dur abi, sisleyip alıyorum.
Beni sistemeniz lazım. Siker beni bu. Şu ağaca geçeyim.
Bitmedi mi?
Bitti bitti.
Burası bitti de.
Bu başıma olmadan beni sikiyordu biliyor musun?
Aldım abi seni. O önümüzdeki adam ne oldu?
Marked a location.
Abi ne oluyor lan?
Bilmiyorum o gelmiyor hala.
Bilmedim ki ya.
Nerede olabilirler?
M24 denemeye devam ki.
Abi Toki'de kesin adam vardır. Ben
Olmaması imkansız.
Topunu da aldı amına.
aynen. Tepeye çıkalım bir bakalım mı abi tepeden? Şu an
Bende 8x M24 var.
Ananı sikeyim.
abi keşke burada durmasak. Yine arkamıza aynen ben Tokiler gözükmüyor.
Arkasına dikkat ha.
Var var var. Var abi var bak. Bak çok küçük gösteriyor bak.
Konum.
Hangisinde? Hangisinde?
Watch
Baygın hatta.
Hangisinde?
out!
Amına kodum hangisinde?
Arkamızda araç gel.
Bayıldı, bayıldı, bayıldı.
Arkamızda araç. O zaman oraya raşla o zaman.
Aman.
Uf. Amına
Abi bizim
Ben MK ile bir hasar vermişim.
kodum bebeleri.
Tokyo baygın, haberiniz olsun.
6x var bunda.
Aldım ben onu. Ay hemen dur. Dur dur. Abi aynı yere geçmeyelim. Dur ben şuraya geçeyim.
Çünkü.
Çıktı piç oradan ya. Bayılsın ne?
Bayıldı bayıldı gel. Geldim gel.
Abi oynayın ya.
Geldim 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 geldim.
Açıldım ben. Nerede Biden?
Oktay atla sağda pencerede ikinci, üçüncü katta.
Go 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 go.
Yürü.
Şuraya direkt bomba sallayın abi.
Watch out!
Tam oraya bomba sallayın.
Gel abi bana.
Bir dakika Morfin dikkat et.
Çatılar.
Dikkat et, bomba bitti.
Çatı abi.
Bitmedi, adam var.
Ha bombayla bitti adam. Musa abi arkandayım. Atladı biri.
Bizim gitmemiz lazım.
Aynen gitmemiz lazım.
Hadi gelin. Gel abi.
Arabayla şuraya gelirseniz
Araca
Watch out!
alır.
binme.
Go abi go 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 go.
Ali.
Abi şu evde, şu evde.
Abi ben o tarafa
Marked a
Ali oraya çıkamayız.
geçtiğime göre
location.
Evde abi gördüm adamı.
geldim.
Nerede?
Şu ya,
Yürü yürü yürü.
Marked a location.
Sal onu ya, alana gelecek o zaten.
şuradaki abi aynen.
Marked a location.
Tamam tamam.
Drop attı öyle abi.
Drop var abi burada iki tane.
Marked a location.
İkinci daha doğrusu ikinci yatıyor.
Şu evi al, şu evi.
Tamam aynen tam iyi şu ev bence.
Evimi aldım.
Önümüzdeki ev al, burası iyi. Sağınızı solunuza iyi bakın.
Tamam. Abi bir dakika bir dakika. Musa beni bir arabayla ezsene Fatih abi. Beni ez bir arabayla. Üstüne çıkacağım. Lan.
Bekle.
Aa. Tövbe. Ha tamam tamam. Azıcık geri gel.
Sıkıyor. Tepe.
Ananı. Lan.
Bize mi sıkıyor?
Boş ver.
Bilmiyorum.
Nerede abi?
Badisi var. Birini aldım. Bir tane daha var orada.
Watch out!
Nerede lan?
Watch out!
Abi.
Ay çok zorluyor.
Abi iki baygınları var.
Biri daha var.
Gelin gelin abi.
Gel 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 gel.
İki baygını var.
Bekle abi, bekle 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 bekle.
Çabuk gelin.
Bindim.
Oktay oradan bak bize.
Direkt git, direkt Fatih abi direkt.
Araç geldi oraya, araç geldi, araç geldi.
Musa kuzgunlar kuzgunlar kuzgunlar.
Araç geldi. Sisledi.
Musa kuzgunlar.
Tepede de. Dön abi dön. Dön bence.
Girin abi kanka.
Bence de.
Alan var.
Tepe üstünlüğü var.
İki baygınları vardı ya çocukların.
Baygınlar canı çok az.
Tamam şurada kalacağım. Tamam buradan oynayacağız.
Tepe üstünlüğü var onun.
Oktay abi dikkat et.
Ben soldan hafif flankliyorum.
Watch out!
Ağacın arkasında abi.
Ama birisi bana destek çıkması lazım.
Gel abim gel.
Tamam.
Oynayalım biz seninle şuraya gel.
Tamam tamam.
Şu tam şu taşın oradan bakacağım abi. Şu taşın oradan.
Marked a location.
Açılıyoruz mu abi? Gidiyoruz mu oraya? Ben de geldim. Abi sağa dikkat, sağda adam var. %100.
Biliyorum.
Oraya bir molotof attım şöyle. Helal. Bitti. Mi?
Var daha burada.
Sağlı gidiyorum. Şu tepenin arkasında büyük ihtimalle.
Marked a location.
Benim burada.
Oğlum kuz...
Geldim, geldim, geldim.
Watch out!
O sağdaki adam nereye gitti ya?
Ay nasıl baygın lan?
Yatıyormuş çünkü.
Ay biliyordum ya o adamı.
Bu çocuk yatalak ananı.
Yatmazsınız ya.
Abi şu
Abi gerçekten böyle mi oynanır ya?
kaldır abi onu.
Helal be.
Helal helal.
Allah amına kodum bebeleri.
Helal lan sana.
Kuzgun aldım acımam.
Helal, elinize sağlık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz ve bu tarz videoların devamının gelmesi isterseniz de videoyu beğenip kanala abone olup bildirim açabilirsiniz. Güzel bir maç oldu. Buradan Musa abim, Oktay abim ve Ali arkadaşımın eline sağlık diyorum.
Like like like.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Shit hot. Oh, I'ma light the shit up.